iki bin on ikinin Ekim ayında ekolojik amaçlar nedeniyle düzenlenen bir festival için Balkanların ünlü Karadağ Senfoni Orkestrası Ankara'ya gelir. Gelir ama savaş yorgunu bölgenin bu özel orkestrası bütçe nedeniyle kontrbas, çello gibi büyük enstrümanları getiremez. Festival Başkanı Şefika Kutluer duruma Ankara'da çözüm arar ve Pembe Köşk'ün, tabii ki İsmet Paşa'nın kızı Özden Toker'in kapısını çalar. Pembe Köşk'ün tavan arasındaki çello, minik bir anons yapılsa yeter dileğiyle teslim edilir festival temsilcisine. Ve on beş Ekim. Şura salonundaki konser başlamadan önce bir anons duyulur. Bugün tarihi bir gün yaşıyoruz. Hem çevre duyarlılığının anayasamıza girmesini diliyoruz, hem de ülkemizin en büyük tarihi kişiliklerinden İsmet Paşa'nın çellosundan çıkan nameleri dinleyeceğiz. Klasik müzik meraklılarının yanı sıra yurdun ve Ankara'nın pek çok kesiminden dinlemeye gelenler şaşırmış, meraklanmıştır. İsmet Paşa'nın çellosu da ne demek diye. Durum özetlenir birkaç kelimeyle. İsmet Paşa bu çelloyu bin dokuz yüz otuzlarda almıştır, uzun yıllar korunmuştur vesaire. Peki nedir sahiden bu çellonun sırrı? İsmet Paşa icracı olmuş mudur acaba? Elbette kuruluş ve kurtuluşun büyük kahramanlarından Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci adamı İsmet İnönü'nün klasik müziğe sevda derecesinde tutkun olduğu biliniyordu. Evet evet, hatta daha genç bir Osmanlı subayı iken düşmüştü bu sevdaya. Gidenin gelmediği Yemen çöllerinde, cephede, gramofon ve taş plaklardan dinlemişti Bach'ı, Mozart'ı. Bir Fransız demiryolu şirketinden kalma plaklarla vurulmuştu klasiklere. Derken eşi Mevhibe İnönü'ye Alaturka değil klasik eserler çalsın diye piyano hediye etmiş, cepheden de Lozan'dan da gönderdiği mektuplarda Mevhibe Hanım'ın piyano yolculuğunu her fırsatta takip etmiş, gözü gibi korumasını istemişti. Ne yazık ki İstanbul işgali sırasında satmak zorunda kalmışlardı piyanoyu. Derken Cumhuriyet'le birlikte İsmet Paşa'nın on yıllar süren başbakanlığı döneminde klasik müzik, deyim yerinde ise yurtta tüm temsilciliklerde mühim faaliyetler arasına girmişti. İnönü yurt dışı gezilerinde de muhakkak bir opera ya da klasik müzik konserine zaman ayırmış, görüp tanık olduklarını operanın, senfoninin temsilcilerine karınca kararınca nazik bir biçimde aktarmıştı. İcraları sırasında amatör eleştirmenlik de yapmıştı. Ve hükümet başkanı olarak klasik müziğin yaygınlaşması için köy enstitülerinde, Eğitim Bakanlığı bünyesinde, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası bünyesinde adeta seferberlik başlatmıştı. Kendisi de yıllar yılı benzetmek gerekirse bir futbol fanatiği gibi klasik müzik konserlerinin değişmez dinleyicisi olmuştu.
Hatta hazin bir hikaye de vardır bununla ilgili. Yemen çöllerinden savaş gazisi olarak döndüğünde işitme duyusunu kaybetmiş bir subaydı ve yaşamının tüm evrelerinde kulaklıkla dinlemek zorunda kalmıştı söylenenleri. Ankara konser salonunda hoparlörü olan bir dinleyici koltuğu yapılmıştı kendisine. İktidardan düşünce, yani hükümet koltuğunu kaybedince, paşanın ünlü konser koltuğu da bir çöplüğe atılır gibi depoya kaldırılmıştı Demokrat Parti'nin kurmaylarınca. Paşa, Nazi Almanyası'ndan ülkemize sığınan müzik dahilerine de kucak açmıştı. Ve bilinen harika çocuk yasası. İdil Biret, Suna Kan gibi yetenekli ama imkanları olmayan çocukların yurt dışında müzik eğitimi almalarını sağlayan yasa. Bu harika kanun da İsmet Paşa döneminin icraatı olmuştu. Kısacası İsmet Paşa doksan yıla varan ömrü boyunca klasik müziğin olduğu kadar kültür ve sanatın da esaslı bir koruyucusu, deyim yerindeyse sınırsız özgürlüklerle taşlanmasını isteyen bir devlet adamıydı ki hem Menderes hem de Demirel'in iktidar dönemlerinde tiyatrocuların, müzisyenlerin sansüre uğratılmamaları için çabalar sarf etti bir muhalefet lideri olarak. Hayat işte nasıl bir tutkuydu ki, Cumhuriyet Halk Partisi liderliğini kaybetmişken, hasta yatağındayken, hatta ölümünden on beş gün önce, yani yirmi beş Aralık bin dokuz yüz yetmiş üçten kısa bir süre önce, yorgun argın Mevhibe Hanım'ı da yanına alıp son olarak bir klasik konser daha izlemiş ve öyle ölmüştü sanki. Belki bir klasik müziğin eşliğinde, bir çellonun nameleriyle uğurlanmak da isterdi, kim bilir. Neyse ve gelelim çelloya. yetmiş yıl boyunca devlet adamlığı yapan, anlatılanlardan anlaşılacağı gibi klasik müzikle yoğrulan paşanın tek bir yıl, o da bin dokuz yüz otuz yedinin Eylül'ü ile bin dokuz yüz otuz sekizin Kasım'ı arasında hiç ilgisi olmamıştı devletle. Başbakanlığı sırasında Atatürk'le bir gerilim yaşayacak, iki cephe arkadaşının yolları ayrılacak, İnönü'ye istifa yolu görünecekti. Ve istifa etti İsmet İnönü. Evine, Pembe Köşkü'ne taşındı. O on dört aylık dönemde kendine bir çello da aldı, yakinen tanıdığı hocalardan derslerde. Pembe Köşk'ün zemin katı bu derslerin tanığıydı.
Hocalardan biri de Nazi felaketinden kaçıp paşanın kucak açtıklarından Musevi müzisyen Zirkin'di. En az haftada iki gün gelip gidecekti. Çellosuna da o ünlü koltuğuna olduğu gibi işitme kaybı olan kulaklarının durumuna göre ayar yapılmıştı. Öğrenebilmiş miydi? İşte şöyle böyleydi. Oğlu Erdal İnönü'ye göre çalar duruma gelememişti. Neyse, bir kalas bir heves niyet etmişti ya, paşanın canı sağ olsun. Ve Cumhuriyet'in doksanıncı yılına girerken gelip geçen başbakan ve cumhurbaşkanları arasında çello çalmaya niyetlenen tek oydu ya, bir kez daha canı sağ olsun. Hatta bir Ankara efsanesine göre tam altı eseri icra edebilecek duruma gelen de oydu. Neyse. Hangi doğal yeteneğe sahip olmak isterdiniz paşam? Çello çalmayı en çok arzu ederim. İnsan sesine o kadar yakındır ki.